Söyle çekeceğim.
Önce alın moralin düzelsin
Alacak alacak.
Al, aha bir tane al
sonra
Çilek
hadi.
ne kadar ne kadar helva o kadar moral.
istiyorum çilek.
Hadi bak.
Adem işte cömert insanlar böyle olur. İnsan insana baka baka alır. Evet biri yer diğeri bakar. Kıyamet ondan kopar. Hiç kime dinliyor. Hadi baş ağrısına, diş ağrısına, boğaz ağrısına, gribe, nezleye, kalbe, kansere, ülsere, tansiyona, şekere de iyi gelir. Tam otuz iki harf vitamini var bu helvada. A, B, C, D, E, F, G, yumuşak G, yirmi dokuz harften sonra Y, U, Y, X, Z, W var. Bak demedi demeyin. Yaşlıları genceldir, şişmanları inceldir, kellere taş, dullara eş, genç kızlara göbek attırır, erkeklere yorgan yırttırır. Allı güllü, ballı, bademli, mis kokulu helva.
Biricik.
Aşık olamayanlar, arayıp da bulamayanlar, bulup da mutlu olamayanlar en büyük aşklar pambıkla başlar. Pambık. Ama Fatma Gül'e de böyle saydım saydım almadı, başına gelmeyen kalmadı. Seda Sayan'a da dedim bir tane al biriyle kal dedim almadı, çıkmadı erkek kalmadı. Türkiye'nin yarısını götürdü karı. Nasıl moraliniz düzeldi mi?
Güzeldi. Bir iki daha söyle al.
Şimdi şimdi parayı ver benim de moralim düzelsin.
He al.
Pamuk şeker.
Bir, bir tane daha mı vereyim?
Yok la.
Pamuk şeker. Üstüne.
Pamuk şeker mi istiyorum?
Ha.
Evet sattım pamuk almayan yamuk bak demedi demeyin.
Ver pamuk şekerini ver.
elli kuruş daha alayım benim de moralim düzelsin. Ne kadar şeker o kadar moral.
İkisi altı mı la?
İki, e?
Kaç lira?
Beşte verdin sen elli kuruş daha vereceğim.
Allah seni ne etmesin yemin.
Ver kız. Konuş konuş sen ver para, para kolay.
Konuş la konuş.
Bak gidiyorum. Vay ben duymadım, vay ben görmedim, vay sen burada bağırmadın, vay anam hasta, babam yedi pasta, hoşa vardı tasta falan filan, Inter Milan burada benden başka şekerci yalan diğerleri hep çakma. <laughs> Orijinali burada bak. Demedi demeyin. Köpeğinizin pençesi, evinizin penceresi, benden şeker almazsan olasın bulaşık tenceresi. Bahçeden topladım elmaları, üstüne döktüm kırmızı narı.